Soracağım. Sen de bana diyeceksin ki evet ya da hayır. İlk defa seansa geliyorsun. Sana dedim ki niye beni bu dünyaya getirdin diye ağlayabilirsin. Ağlamak serbest. Öfkelisin dedim. Sen de ağlamaya başladın. Seni ilk defa tanıyoruz. Zaten öfkeli olduğun iki kaşının arasının çiziklerinden belli.
<chuckles>
Ve senin karaciğerinde de problemler vardır. Öfke duygusu karaciğeri ve gözleri yorar. Doğru mu bunlar? Var mı? Var.
Var.
Heh.
Evet.
Bak ilk defa tanıyoruz. Hayatı okuyoruz. Kainatı okuyoruz. Bir insandan, o oku denilen ikradan, bir kaşın arasındaki çizgiden okuyoruz. Şimdi Sema burada. Ama buraya köklü değil. O kadar çok Rabbini seviyor ve ona kavuşmak istiyor ki içeride.
Evet.
Niye ben buradayım? Niye indirdin beni buraya dediği için şeytanın ben Adem ve Havva'dan üstün değil miyim? Ben de secde etmiyorum dediği makam, yani dünyaya kibreden tarafı. Dünyayı sevemeyen tarafı Sema'nın. Ruh daha üstün diyor.
Evet.
Ruh daha önemli diyor. Allah tamam zaten ama şöyle de bir şeyi unutuyor işte. Şeytanın insana yapmış olduğu şey tam olarak da bu. Allah dediğin şey burada mı sadece? Ruhta mı? Bu dünyayı yaradan kim? Alemlerin Rabbine hamdolsun dediğimiz nokta, ben senin yarattığın dünyaya, maddeye, bedene, bu dünyaya, toprağa secde ederim. Neden namaz kılarken eğiliyoruz biz? Nereye eğiliyoruz? Değil mi?
Secdeye.
Secdeye. O secdeye eğildiğimiz yer dünya değil mi?
Evet.
Ruhtan aldığımızı, Allah'tan aldığımızı, ruhtan aldığımızı maddede secde etmiyor muyuz? Senin yarattığın bu dünyaya da secde eder, haddimi bilerek yaşarım diye kılıyoruz o namazları. Anladık mı?